Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Anlatı ve ve Kadir Doğulu Çifti birlikte Netflix'in kala gecesinde görüntülendiler. İşte arkadaşlar çiftimizin yeni karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Siz herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.